Evet anneciğim. Bugün seninle kitap okuyacağız. Kitabımızın adı Kendini Keşfet. Aa, kitabın üzerinde bir arı var. Evet, arı. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır. Evet, bu arının anteni, anten. Bu gözü, göz. Bu da kanatları, kanat. Evet anneciğim, kitabımızı dokunmak ister misin? Ver bakalım elini. Dokun, dokun. Diğer elimizde de dokunalım. Dokun. Aa, fış, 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 fış. Nasıl bir kitap bu ya? Ah, Azat kitabı tuttu. Nasıl bir kitap bu böyle? Evet. Evet anneciğim, kitabı tuttun. Evet. Şimdi de kitabı açtım. Aa, ne varmış burada bir inek. Mü. Mü. Ne bu anneciğim? İnek. Mü. Hah, nasıl bir inek bu böyle? Mü. İnek. Evet, bu ineğin burnu. Burun. Burun. Bu da ineğin kuyruğu. Evet, ineğin kuyruğu. Burnunu göster. Burun burada. Evet anneciğim. Ne bu? İnek. Peki, bir de buraya bakalım. Aa, ne varmış burada bir panda. Panda, panda, panda. Evet. Ne bu? Panda. Pandanın ağzı. Evet. Ağzı burada. Bu da pandanın göbeği. Göbek. Ağzını göster. Pandanın ağzı burada. Pandanın ağzı burada. Evet, benim tontonumun ağzı burada. Evet anneciğim, evet. Çeviriyorum. Hop. Aa! Aa, ne varmış, ne varmış bir tavşan. Tavşan. Tavşan kaç. Tavşan kaç. Tavşan kaç. <laughs> Tavşan. Aa, aa, tavşan. Evet. Tavşanın kulakları. Kulaklarım var, kulaklarım var. Bu da tavşanın bıyığı, bıyık. Kulaklarını göster. Kulak. Evet. Tavşanın bir de şarkısı var. Yokuşu hızla çıkar, inişi güç inerim. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım size bak. Bilemezseniz adımı, darılırım size bak. Evet anneciğim. Peki. Bunu da çeviriyorum. Aa, ne varmış burada? Bir, bir fil. Büyük bir fil. Evet, bu filin kafası kafa. Bu da filin gözleri. Göz, göz, göz. Gözlerini kırp. Dokunmak ister misin? Şöyle yapalım. Evet, ver elini bana. Dokun, dokun, dokun. <laughs> Diğer elini de ver. Dokun bakalım. Fış, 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 fış. Fış, fış. Oh, fış. Çeviriyorum şimdi sayfayı. Aa, ne varmış burada? Bir tırtıl. Aa, tırtıl. Tırtıl, tırtıl, tırtıl. Bu tırtılın antenleri. Anten, evet anten. Bu da tırtılın ayakları. Ayak, ayak, ayak. Nerede benim tontonumun ayakları? Nerede benim tontonumun ayakları? Ayaklarını salla. Evet, tırtıl. Ne oldu anneciğim? Ne gördün sen? Ne var burada? Tırtıl. Evet. Merhaba tırtıl. Merhaba.
Evet. Evet anneciğim, çok güzel bakıyorsun. Çeviriyorum. Aa, bu da ne? Evet. Ne bu? Maymun. Merhaba maymun. Maymun, maymun, maymun. Anne. Evet, maymunu çok sevdi benim tontonum. Ah, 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 ah. Maymunun elleri, el. Nerede benim tontonumun elleri? El. El. Evet, evet. Bu da maymunun kolu. Ellerini çırp. Dokunmak ister misin anneciğim? Ver bakalım ellerini. Dokunalım. Dokunalım. Fış, fış. Oh, oh, iyi yaşa anneciğim. İyi yaşa anneciğim. İyi yaşa tontonum. Ve kitabımız burada bitti. Kitabımız bitti. Beni dinlediğin için sana teşekkür ederim. Teşekkür ederim anneciğim. Hı? Oo. Eh. Kitap bitti. Bye bye kitap. Bye bye kitap. Hadi sen de bye bye yap. Bye bye. Bye bye. Bye bye kitap. Bye bye. Oh yerim.